O zaman yine diyoruz ki Bilecik'te balık tutulur ama yenilmez.
Evet.
Yeniden doğasına bırakılır.
Doğasına geri iade ederiz.
Evet, bu senenin rekoru yirmi yedi kilo sazan balığımızı şu anda yeniden doğasına bırakıyoruz.
Evet valim. Ait olduğu yere, doğasına geri iade ediyoruz.
Evet, tebrik ediyorum, teşekkür ederim.
Ve Vali
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Bey'imizin salmış olduğu
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım, hadi bismillah. Hadi güle güle. Yolun açık olsun.
Hop gitti.
Vallahi gitti.
rekorunu tuttu, güzel balık tuttu. Islanmaması, ıslanması gerekiyor balığın ve kendisinin ıslanması gerekiyor.
Oo!
Evet.
Tebrikler kardeşim. Bilecik Pelitözü Göl Park'ta bir dört beş günlük av gerçekleştirdik takım arkadaşım Ersin Aslan'la beraber. E, bu avda e, güzel bir pullu sazan diye tabir ettiğimiz yirmi yedi kilo civarında bir e, balık nasip oldu. Biz de onu e, ait olduğu yere, doğasına geri bıraktık. E, bizim buradaki amacımız dernekteki, derneğimizin Espalder e, sportif kolu var. Biz orada e, yakala bırak tarzında, yani yakalayıp geri doğasına gönderiyoruz bu tarz balıkları. Daha doğrusu tuttuğumuz bütün balıkları. Yaklaşık e, sabaha karşı dört buçuklarda falan e, bu balık vuruşu oldu. Dört buçuklarda suya girdik. Bir on beş dakika civarında e, suda mücadele sonunda bot almayı başardık. Kıyıya getirdik. beş günlük falan bir av yaptık orada. E, bu e, balık tam tamına yem otuz sekizinci saatte vurdu. Yani otuz sekiz saatten beri bizim o oltamız, yemimiz suyun içindeydi. Almanya'dan bize e, ekipman desteği veren Serdar Gürpınar dostum var. Ona da çok çok selam gönderiyorum. Biz bu e, sportif sazan balığı ekipmanlarını ülkemizde yani çoğu yerde temin edemiyoruz. İşte Avrupa'dan böyle dostlarımız, arkadaşlarımız bize temin ediyor. Sağ olsun onun da katkılarıyla, bize e, malzeme katkılarıyla bu balığı çıkarmak nasip oldu. Sazan üzerine e, bu senenin rekoru, e, Türkiye rekoru iki sene önce otuz kilo olarak tutulmuştu. Türkiye rekoru o. Ama bu senenin rekoru e, bu balık diyebiliriz. Biz de e, bu balığı doğasına ait olduğu yere Geri gönderdik. Bizim amacımız gelecek nesillere örnek olabilmek. Yani bizden sonrakilere daha güzel bir doğa bırakabilmek. Yani gençlerimizi, çocuklarımızı yani bu hobiye, bu spora e, yönlendirebilmek, örnek olmak, özendirmek. Oltamıza gelen e, yirmi yedi kiloluk bu e, pullu sazan buydu. Şöyle birkaç güzel fotoğraf almaya çalıştık. Evet, bu tarz balıkları tutmak zor oluyor. Biraz mücadele, ekipmanın da iyi olması gerekiyor.
Gölet korunaklı bir gölet. Valilik tarafından da çok dikkat ediliyor.
Balıklandırılıyor. Sayın Bilecik Valimiz Şefik Bingöl Valimiz de iki ay önce falan dört yüz elli tane
Balıklandırılıyor. Ee, balık salımı yaptı oraya, sazan balığı.
anaç balıklarla oraya balıklandırdılar sağ olsunlar.